Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni serimiz Splinter Call'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Normalde başlıyoruz her zamanki gibi. Çok iyi bir oyun olacak eminim. Burayı geçmek istiyorum. Evet, geçtik. Acaba hangisi bizim adam, hangisi bizim adamımız? Yine geçelim. Evet, bu bizim adamımız. Evet, bu bizim adamımız eminim. Oyun çok iyiye benziyor. Gayet yani iyi. Ne oluyor lan? Sanırım bunlara saldırmışlar. Oha oha. Üstümüze düşecek. Çık çık çık, bizi görmesinler. Evet, hemen gidelim. İleride adam var. Evet, öldürecekler mi? Of, of, of. Biz burayı nasıl geçeceksek? Ne diyor? E'ye bas diyor. Dur bekle. Heh, şimdi bas. Oo, iyiymiş. Biz direkt çıktık. Köy'e bastık. Oo, siper alma. Çok iyi bir oyun ya. Ben siper almayı çok severim. Tab'a basacağız. Tab. Ha. Evet. Tamam. Şimdi oldu. E'ye basacağız. Bunu alacağız. O alacak. İyiymiş. Bayağı iyiymiş. Of, elimize silah geldi. Süper.
Oyunu ben bayağı anladım şu an. Şöyle söyleyeyim, müthiş bir oyun. Ne oluyor lan? Beni görürler de vallahi kalırım. Şöyle ileri geçemiyoruz mu? Şuraya geçiyoruz. Buradan oraya. Arada kasma oluyor arkadaşlar. Ama arada sadece oluyor. Hep olmuyor yani. Şuraya geçeyim. Oradan bir yere gidemem zaten. Oraya geç hemen, geç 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 geç. Süper oldu. Olamaz olamaz olamaz. Lütfen. Lütfen yapma. Allah, burada adam varmış. Ne görüyor mu ki? İnşallah görmüyordur. Görmüyor ya. O bir işle uğraşıyor ama ne yapıyor? Şuraya geçeyim. Burada da adam var. Beni görmez. Şunu alayım ya. Şöyle duralım. Bayağı iyi ya. Bunlar ne yapıyor? Daha yeni bir alt tuşu geldi. O ne yapıyormuş bakalım. Bastım. Kırmızı işaret neymiş acaba? Neyse şuna da basalım. Sonra ne diyor? Şurada alt köşede CTRL'ye bas diyor. Bassam ne olacak? Of! Oo! Süper. Süper abi ya, bu neymiş öyle? Oyun müthiş. Bu hep oluyor yoksa? Hayır. Hep olmuyormuş. Şunu da alacağım. Gel. Çok değişik hareketler yapıyoruz ya. Gel gel. Hop.
Bu ne? Bir şey yapmıyor. Şunu hemen almam gerek benim. Burada savaş oluyor. Yine kırmızı işaret gelir mi? Ay geldi, evet. Gebert. İyiymiş ya orası. Nereye gidiyoruz? Bakıyor böyle. Adama ne yapacak?
Так, держись, парень. Мы вызовем помощь.
Bir şey yapıyor mu, ne yapıyor? Ha, Allah o kim?
Ты вырубишь эту штуку? Я постараюсь.
Bu kimmiş?
Как там парень? Скверно. Чарли, мы здесь.
Yine geçmek istiyorum ya. Reklamları böyle sevmiyorum yani, arada böyle reklam oluyor. Sevmem. Bu kim? Bu bizden değil. Yine geçelim. Bekliyoruz. Ne oluyor? Saving, kaydediyor. Evet. Şu an nereye gidiyoruz?
Недурно, правда? Первый раз летишь.
Yine aynısı gibi geçelim yine. Beklemeyi sevmiyorum. Oo, adam karakterimiz süper. Evet, gezelim buraları. Bu adam bilgisayarla uğraşıyor. Bilgisayar ustası adam. <clears throat> Aynı benim gibi. Burası yatma yerleri. Burada bir şey olmaz. Buradan çıkalım. Şurası neresi merak ettim. Open. Ne yazdı oraya? Şifre yazdı. 1 2 3 bir şey yazdı.
Oo, helikopter var. Helikopter var. Başka adam var mı? Bu helikopter ne işe yarıyormuş? Ne yapacağız bununla? Şu an neyin içindeyiz biz? Uçan bir şeyin içindeyiz ama. Uçağın içindeyiz sanırım ama çok büyük. Shift'e basınca da koşuyor. Güzelmiş ya. Burada ne var? Burada bir şey yok. İn geri. Evet, bu odadan çıkalım. Başka bir yere gidelim. Şuraya bakalım. Şurada bir şey vardı ha. Bu telefonmuş.
Привет, это я.
Geçtik. Geç gitsin. Bu adam yine çalışıyordu. Çalışsın bakalım.
Сделаю
Burada bir şey geliyor. E, U, S diye bir şey geliyordu ya. Ha. Bastık.
Чуть не забыл. Новейшая модель.
Bu neymiş?
Во время операции он заметит.
Ya neyse geçelim ya.
Доступ.
Hiç sevmem böyle şeyleri. Tamam. Attempt diyelim. Tamam, buraya aldık diyelim. Bu bizim yaptığımız yerleri gösteriyor sanırım. Tamam. Bu kadın burada ne yapıyor? Talk. Konuşuyoruz. Tamam, konuşalım. Ne diyor? Plane diyor. Green mission diyor. Ben görev yapacağım yine.
Твоим побочным проектом.
Geçiyoruz yine. Launch. Solo. Solo acaba ne demek? Evet, bakıyoruz. Benim 70.000 param var. Önceden öyleymiş. Silah alabiliyor muyuz? Oo, alabiliyoruz. Müthiş. Ama 60.000 bu çok para. Ben şöyle böylelerinden alacağım. Da alamam. Param yok. Bir bunu alırım.
Bu da susturuculu değil. Neyse alalım. Sanırım susturuculu değil bu. Aha. Evet, başlıyoruz. Loading. Burası neresiymiş? Evet, başladık arkadaşlar. Benim bu susturucu değil eminim. Gebertemiyorum bunu. Şu gitsin adam. Bu sefer de bu geliyor ya. Şuna çabuk gidelim. O adam görür mü? Olamaz, görüyordu. Geliyor. Aslında vururum da. Oo, geberttik. İyi geberttik. Gelelim. Aa, F ne yapıyormuş? F'ye bastım. X'e bastım. Bana böyle dediydi. Ama X olmuyor. F gece görür sanırım. Şuraya saklanalım. Belki içeride biri vardır. Allah var. Gebertemiyorum ya. Neden?
Neyse, girdik bir yerlere. Ama şu adam özel. Bunu buradan istese gebert. Şu oradaki adam önemli. Aa, Z'ye bastım, bir şey yaptı. Hey dedi. Sanırım Z'ye basınca adam çağırıyor. Gel gel gel. Onun silah alınıyor mu? Allah adam. Seni geberteceğim. Hop. Uf, kafasını kırdı. Burada bir şey var. E diyelim. Bilgisayara çöküyor sanırım. Orada bir sisteme çöküyor. Anladım olayı. Evet, çöktük sisteme. Burası ne? Kilitli diyor. Bakayım. Evet, kilitli bura. Of, köpek geliyor. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika, hemen geliyorum, bir dakika. Hemen geliyorum, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Geldim arkadaşlar, müsait değildim. Ben hemen baktım geldim. Ta baştan başlamış. Görünmeyeceğiz köpeğe. Görünürsek olmuyor. Allah, ne yaptı bu? Ben de atladı sandım. Çağıralım adamı. Gelme. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Öbürü de geliyor. Ha, öbürü gelmiyormuş.
Evet, geberttik adamı. Adam tam da görüyordu. Acele etmek zorundayım. Çünkü hemen yapmak istiyorum. Olamaz. Ne oluyor orada ya? Bunlar neymiş? Ha, bu bir şey yapıyor ama neyse. Direkt ben silahıma geri dönmem gerek. Silaha dönsene. Evet, döndük. Orada havlama oluyor. Uf. Köpek daha havlıyor orada. Uf ya. Neden olmadı? Neyse arkadaşlar, bugünlük Splinter Call'ın birinci bölümünün sonuna geldik. Zaten oyun kaydediliyor, kaydedilmiştir. İkinci bölümümüzde burayı yapacağız veya ben burayı yapıp geçeceğim. Öyle yapacağım yani. Veya başka bir bölüme gideriz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Sayfamızda beğeniniz arkadaşlar lütfen. Sayfamızın beğenisi çoğalsın lütfen. İyi günler.